Merhabalar. Bir önceki dersimizde Rhino'nun ölçü ayarlarını yapmıştık. Milimetre olarak ayarlamıştık ve artık çizmeye başlayabiliriz. Çizim esnasında referans almak adına daha önceden hazırladığım şöyle bir görseli kullanacağım. Hani önceki derslerimizde size gösterdiğim modelin küçük bir ekran görüntüsünün alınmış hali. Normalde referans olsun diye sahnemizde de bulundurabilirdim ama çalışmamızı karmaşıklaştıracağı için ara ara görselden faydalanacağım. Ölçüleri de birazcık göz kararı yapacağız. Ama net ölçü girdiğimiz yerler olacak veyahut da biraz rastgele ölçülerle çizdiğimiz noktalarda olacak. Çünkü bizim şu andaki asıl amacımız komutların çalışmasına ve bizim Rhino arayüzüyle Rhino uzayında çalışmaya alışmamız. Resmimizi kapatıyorum. Sahnemiz boş durumda. İlk önce gövde ile başlayacağım. Gövde için, yani gövdenin pozisyonunu bir ayarlayalım. Sonrasında detayları ekliyor oluruz. Ee, dediğim gibi daha önceki derslerde bahsettiğim gibi e, kompleks bir modelleme işlemi yapmayacağız. Rhino'nun içerisindeki gömülü olan hazır katı obje komutlarını kullanacağız. Ve o katı obje komutları e, sidebar'ımızda burada yer alıyor. Yukarıda menümüzde ise bakın solid altında box, sphere, cylinder, cone şeklinde gidiyorlar. Biz de buradan box'ın üzerine direkt tıklarsak sol tuşla box komutu çalışacak. Tırnağa basarsak görüyorsunuz silindir, sphere, cone şeklinde burada da düğme olarak bu komutları bulabiliyoruz. İlk önce bir box'la çizimimize başlayalım. Box komutunu çalıştırdım. Dörtlü görüntüde çalışacağım bir süre. Bunu yapmamın sebebi normalde sürekli dörtlü görüntüyü kullanmıyorum ama burada mesela perspektifte çizerken diğer bakışlardan da projeyi takip edebilmeniz için nerede çizim aşamalarını tüm görüntülerden nasıl ilerlediğine dair daha iyi bir algımız oluşması için böyle yapıyorum. Ee, Box komutunu çalıştırdık. Alt kısmın ilk köşesini seç diyor bana. Hatırlarsanız uzayda bir nokta verebiliyorum mouse'la tıklamak yerine ve ben ilk köşem olarak uzayın merkezi olan sıfır noktasını kullanacağım. Sıfır noktası için sıfır virgül sıfır virgül sıfır şeklinde X, Y, Z e, akslarının ayrı ayrı datalarını girebileceğim gibi sadece sıfır yazıp enterlarsak da görüyorsunuz sıfır noktası çizimimizin başlangıcı oluyor. Sonrasında elli santimetre genişlik olsun istiyorum. Ve bu elli santim genişlik x aksında oluşsun istiyorum. Bakın şöyle yapabiliriz. Hatırlarsanız x aksı ilk aksımız. Yani o üçlü adres sisteminde birinci rakam x aksını belirtiyor. Başlangıcım sıfırsa ve elli santimetrelik bir kalınlık genişlik istiyorsam adresim ne olacak? beş yüze sıfıra sıfır olacak. Bakın uzaklaşayım.
Görüyorsunuz. Demek ki elli santim bu kadar bir mesafeymiş. Bu şekilde adres vererek de yapabiliriz. Veyahut da ben şöyle yapmayı tercih ediyorum. Hatırlarsanız adres yazmak yerine direkt uzunluğu yazdığımızda bakın genişliği beş yüze sabitledi. Enter'a basıyorum. Şimdi de derinliği istiyor. Derinliği de bir metre yapacağım. Ne yapıyorum? bin yazıyorum. bin milimetre olduğu için. beş yüze bin şeklinde zemini oluşturdum. Tabanı oluşturdum. Sonra da yüksekliği soruyor benden. yirmi santimlik bir yükseklik kullanalım. Bakalım. iki yüz yaptım. Hmm, referans görüntüme göre biraz daha kalın oldu. Siliyorum iki yüz elliyi. Bakın Enter'a basmadığım için silip başka bir şey yazabiliyorum. yüz elli yazdım. Ee, referansımıza göre galiba hala daha büyük. Bir referansımızı açalım bakalım. Ha tabii benim bir huyum vardır. Ben resimleri direkt kapatırım. Hani böyle sürekli açık kalmalarına izin vermem. Bakın e, yüz elliye göre de daha ince. Görüyor musunuz? Ee, yükseklik e, komutum hala sol tuşa basmadığım için çalışıyor. Hani gelip buraya buradan devam edebilirim. yüz yazıyorum. Ve evet, aşağı yukarı o görüntüde yüzmüş. Ve Enter'a şimdi basıyorum. Ve objem oluşmuş oldu. Normalde benim perspektifte yüzeylerim içi dolu görünür biliyorsunuz. Ama bu sefer ne yaptı? Bakın wireframe içi e, tel kafes görüntü şeklinde gösterdi program bize. Pro, problem değil. Ne yapacağız? Perspektifin görünüm ayarları kısmına gelip Shaded'a çevireceğiz. Peki bütün bakışlarda büyük bir obje çizdiğimiz için bakın bu bakışlara sığmadı. Bütün bakışlarda objeyi bakışa sığdırmak için ne yapıyorduk? Buradan Zoom Extends All Viewports diyebiliriz. Ya da kısa yol neydi? Alt Kontrol E idi. Evet. Çizimimize başlamış olduk. Şimdi referans görüntümüze geri dönelim. Yukarıdaki ana objeleri çizeceğiz. Daha sonra bu tekerlekli daha karmaşık kısımlara daha sonraki derslerde ulaşacağız. Yukarıdaki ana objelerden ilki şu silindir görüyorsunuz. Ve bakın bu silindirin kenarları bizim box'ımızla hizalı. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi geldim. Perspektifte çalışalım bir süreliğine. Şuraya yaklaştım. Silindirimiz buraya oturacak. Bakın silindir komutunu solid kısmından buluyorum. Silindir komutunun kendi içinde bir seçenek var mı, bir tırnak var mı diye baktım. Yok. Direkt o zaman çalıştırıyorum. Komutları çalıştırdığımızda hatırlarsanız bize bizden ne istediğini Rhino burada söylüyordu. Ee, ve artı yapabileceğimiz şeyler varsa bize burada seçenekler olarak da sunuyor. Mesela silindir komutu normalde hatırlarsanız ilk tıkladığım nokta silindirin merkezi oluyordu. Taban oluşuyordu ve yükseliyordu.
Benim merkezden çizip tabanı oluşturmak yerine şu iki noktanın arasına tam sığan bir silindire ihtiyacım var şu anda ortaladığında. İşte bakın bu noktada silindir komutunu çalıştırıyorum. Ve şurada two point diye bir seçenek sunmuş bana. Tabii ki bu, bunların hepsini ezbere bilme ihtimaliniz yok. Zamanla deneyerek, yanılarak, burada two point, three point'i gördüğünüzde deneyerek e, bunları öğreniyor olacaksınız. Two point'ten kastı çok bambaşka bir şey de olabilirdi. Ama tabii ben daha öncesinden tecrübe sahibi olduğum için bunun benim istediğimi vereceğini biliyorum. Bakın two point'i seçtim. Şimdi yarı çapın başlangıcını seç demeye başladı. İşte bizim, pardon, çapın. Ee, bakın çapın başlangıcı burası, sonu da şurası olacak. Buraları nokta olarak seçebilmem gerekiyor. Ne yapmamız lazım? O snap'imizin açık olması lazım ve uçları seç özelliğini açmış olmamız lazım. Bu sayede bakın buraya geldiğimde şu sağdaki görüntü, top görüntüyü de şöyle yapayım. Buraya gördü, geldiğimde bakın burayı end olarak tanıyor. Tıkladım. Görüyorsunuz artık oradan çiziyor tabanı ve çemberi oraya sabitledi ilk kenarına. Sonra bakın bu kenarı da gelince oraya tam oturan bir daire çizmiş olduk. Sonra oradan yükseliyor görüyorsunuz. Mesela bunun yüksekliğini de kırk yapalım. Yani dört yüz milimetre. Şöyle bakıyorum. Biraz fazla oldu. üç yüz yapıyorum. Referans görüntüme geldim. Evet, üç yüz de biraz fazlaymış. Hemen ne yapıyorum? kontrol Z'ye bastım. Son çalışan komutu nasıl çalıştırıyorduk? Tekrardan hiç menüye gitmeden Enter tuşuna basıyorum. Bakın silindir komutu çalıştı. Two point'i tıklıyorum. Silindir komutunun standart hali merkezden çizer. Siz two point yöntemiyle çizmek istiyorsanız mutlaka gidip onu seçmeniz gerekiyor. Two point belirttim ve iki bin değil iki yüz yirmi santimlik bir yükseklik verdim. Memnun kaldığımda Enter'a basıyorum. Bu noktada şunu da belirtmiş olayım. Şu ana kadar hep Enter olarak bunu size söyledim. Ama sol tuşa tıkladığınızda da, e, işlemi tamamlamış olursunuz. İkinci ana parçamızı da çizdik. Güzel. Şimdi üçüncü ana parçamıza bakalım. Bakın bu dairenin ortasında konik var. Hani ucu, şey, üstü kesik bir konik. Biz daha önceden üstü kesik prizmatik bir şey çizmiştik. E, piramit gibi bir şey çizmiştik. Köşeliydi. Bu dairesel görüyorsunuz. Bakalım Rhino'daki daire e, katı komutlarında bu mevcut mu? Katı menümüzü şöyle açtık. Bakın bizim kullandığımız tepesi kesik konik piramit yerine kon, tepesi kesik kon.
Cone komutunu çalıştırdım. Şimdi burada durum biraz daha farklı. Bunun merkezinden bir daire oluşmasını istiyorum. Yani şurada, şuradan çıkmasını istiyorum. O zaman çizmeye başlamak için merkezden çizeceğiz. Güzel. Bu zaten normal çizim yöntemi böyle bu komutun. Bilmiyorsanız nasıl çizeceğini hemen boş bir yerde deneyebilirsiniz. Bakın tıkladım, sürükledim, tıkladım, sürükledim, tıkladım, sürükledim. Görüyorsunuz. Merkezden çiziyor. Tekrar yaparsak komutu Enter'a basarak çalıştırdım. Son komutu tekrar ettiği için. Bakın zemin dairesini çiziyor. Tıkladığımda yükseklik vermeye başlıyor. Yükseklikten memnun kaldığımda tıklıyorum. Konikliği vermeye başlıyor. Güzel. Peki bunun merkezinden çizmek için ne yapacağız? Tabii ki O snap'imizi açacağız. Şu anda açık zaten. Merkez tutmayı açmamız gerekiyor. Bakın Center'a geldim. Merkez tutmayı açtım. Komutumuzu çalıştırıyoruz. Bu sefer menüden çalıştırdım. Ve şuraya yaklaştım. Bakın quad'ı da açık tutmuşum. O yüzden şuraya yaklaştığımda quad'ı tuttu. Onu hemen kapatıyorum. Snap'lerde ihtiyacınız olmayan snap'ler canımızı sıkarlar. Ee, o yüzden ihtiyacınız olmadıkça kapatın. Bakın center'ı tuttuğunda çizmeye başladım. Sonra mesela genişliğini daha rahat vermek için üst görüntüye geldim. Şu ebat güzel dedim kendi kendime. Tıkladım. Yüksekliğini vereceğim. Bakın yüksekliği de ne kadar, nereden rahat veririm? Sağdan rahat veririm. Atıyorum şöyle bir yüksekliği olsun dedim. Sonra bakın yine koniklik de sağdan rahat veriliyor fark ettiyseniz en rahat e, kesiti görebildiğimiz bakış açısı olduğu için. Şu şekilde konikliği de ayarladığımda görüyorsunuz çizmiş oldum. Güzel. Ee, e, tabii şimdi bir şeyler çizdiğimize göre hemen bir save edelim. Kontrol S'ye bastım. Dosya ismi olarak arzu ettiğiniz bir ismi verip devam edebilirsiniz. Ben şimdilik Rover bir A ismiyle kaydedeceğim ama derslerimizde proje dosyalarında bunu başka bir isimle görüyor olacaksınız. Kaydettim ve işlemlerime devam ediyorum. Referans görüntümüze bakalım. Evet, şimdi önemli bir parça. Şu eğri bir parça, açılı da duruyor. İlk önce bakın şuradaki çizgiden şunu anlıyorum. Bu içi boş bir e, tüp şeklinde bir obje ve eliptik. Şimdi bu çalışmamızda bir sınırlamamız var. Geliyorum solid komutlarına. Sadece buradaki objeleri kullan- kullandım demiştim size. Bakın eliptik bir tüp yok ama tüp komutu var. O zaman tüp komutunu çalıştırıyorum. Nasıl çalıştığına bir bakalım. Mesela hemen şu perspektifte kenarda çizelim. İlk önce tıklıyorum ve sürüklüyorum. Bir daire oluşturuyor. Tüp için mantıklı. Tıklıyorum. Bakın ikinci bir daire oluşturuyor. Ee, muhtemelen tüpün kalınlığını ayarlıyoruz şu anda.
Tıklıyorum. Bakın yükseklik vermeye başladı ve tekrar tıkladığımda komut tamamlandı. Yani dış hattı çiziyoruz, iç hattı çiziyoruz. İkisinin arası kalınlığı oluşturmuş oluyor. Sonra yükseklik veriyoruz. Güzel. Referansımızdaki gibi çizebilmek için böyle yerden yukarı doğru değil de önden arkaya doğru çizilmesi gerekiyor. Bu yüzden de önden çizmek daha makul bir yöntem. Ne yaptığımızı perspektifte de görelim diye herhangi birini tam ekran hale getirmiyorum. Ve şunu yapıyorum. Tüp komutunu çalıştırdım. Bakın merkezi tutuyor. Ee, o snap'im açık ve merkez aktif olduğu için ta arkadaki e, çember, çemberin, silindirin alt kısmının merkezini tutuyor. Bunu istemiyoruz. Hemen çemberi kapattım. Ee, bakın tüpümüz için de konuşursak yine two point var. Mesela bu two point'i kullanarak boydan boya tam e, sığacak şekilde bir e, tüp çizelim. Ne yapıyorum bakın. Şu endleri de açıyorum. Buradan buraya tut, tutarak çiziyorum. Heh, bakın burada güzel bir e, hata oluştu. İlk end'i önden tuttu, ikinci end'i arkadan tuttu ve perspektifte şu anda şeyi görüyorsunuz. Hani nasıl bir eğri daire çizdiğimizi görüyorsunuz. İşte e, snap'leri çalışırken project'ten bahsetmiştik hatırlarsanız. İşte bu project'i kullanırsak artık bakın aynı hatta paralel kalan şekilde tutacağından emin olabiliriz. Ee, bu paralel tutum için aynı zamanda planar özelliğini de açabilirsiniz. Hem project'i hem planarı açabiliriz. Ya da şu anda zaten bir tutuş yaptığımız için planarı açarsanız da bakın şey kalacaktır, normal kalacaktır. Ama mesela planarı ve project'in ikisini de kapatırsanız şu anda mesela düzgün tutması tamamen şans eseri. Yani gidip bakın şöyle biraz oynatınca değişiyor görüyorsunuz. Arkayı da tutuyor olabilirdi. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Planar dedim. Şöyle yaptım. Bakın planardayken mouse'u ne kadar oynasam da düzlemselliği bozamıyor. Tıkladım. Kalınlık içinde şöyle bir değer uygundur dedim kendi kendime. Ve arkaya doğru da şöyle kalın derinliği vererek tüpümüzü çizdik. Peki ben bu tüpü neden böyle çizdim? Yani referans görüntüde bu kadar kibar olan tüpümüzü ben burada kocaman bir şekilde çizdim. Bunun sebebi hiçbir, bazen objeleri direkt mükemmel istediğimiz gibi elde edemeyebiliriz. Daha sonradan oynarız. Bu tüpümüzle de Gumball yardımıyla oynayacağız ve bazı değişiklikler yapacağız. Bakın şimdi Gumball'umuzu açıyoruz. Gumball'da önceden çalışmıştık. Mesela Gumball'da ilk problem bizim bu e, tüpümüz tam bir düzgün daire şeklinde. Referans görüntüde ise eliptikti. Bir ebatlandırma yapacağız. Gumball'da şu kareler ebatlandırmalar da hatırlarsanız. Tıklıyorum ve sürüklüyorum kareden. Ne olmuş oldu?
O aksta ebatlandırmış oldum. E benim şimdi çok kalın, hani bunun yarısı kadar bir kalınlığa ihtiyacım var. Bakın o aksta tutuyorum ve sürüklüyorum. Tekrar yapayım. Şuradaki kareyi. Burada daha önceki derste de bahsettiğim gibi siyah yanmıyorsa lütfen tıklamayın. Ya da kareye gittiğinizi düşünüyorsunuz ama şu çevirme aksı siyah yanıyorsa şurada duruyorsunuz. Mesela bakın ne kadar yakın. Rotate yapacaksınız demektir. Hani hangi gumball bileşeninin siyaha dönüştüğüne çok çok dikkat ediyoruz. Ee, X aksındaki kare siyah olduğu için bakın ebatlandırma yapmış olduk. Güzel. Sonra biraz sağa çekmek istiyorum. Ne yapacağım? Gumball'da hareket ettirme okundan tıkladım. Sağa kadar çektim. Bakın gayet referans görüntümdekine benzeyen bir hal aldı. Hatta referans görüntümdeki biraz daha kibar, biraz daha dar. Yine biraz daraltıyorum ve birazcık sağa çekiyorum. Görüyorsunuz referans görüntüye benzemeye başladı. Peki bir diğer fark nedir? Bizim e, objemiz dümdüz gidiyor ama referans görüntüde biraz açılı şekilde duruyor, görüyorsunuz yandan baktığımızda. Ne yapıyorum? Mesela sağdan görüntüde de yaparız, perspektifte de yapabiliriz. Rotasyonda işte bu aksın üstüne geldim. Siyah gördüğüm anda tuttum ve sürüklüyorum. Tabii bu şunu unutmayın. Ortadan sürüklediğimiz için bir kısmı çökerken bir kısmı havalanıyor olacak. Hoş olduğunu düşündüğümüz bir değer bulduğumuzda ee, rotasyonu bırakıyoruz ve sonra yukarı aşağıya e, hareket ettirmeye başlıyoruz. Burada bir tane küçük nüans var. Objeyi çevirdiğimiz için aksların yönleri değişti, görüyorsunuz. Halbuki ben dümdüz yukarı çekmek istiyorum. Gumball'un şu ana kadar oynamadığımız bir tane e, özelliği var. Bakın kareler, oklar ve çeyrek çemberleri kullandık. Şu beyaz noktaya hiç dokunmadık. Bu beyaz noktaya tıklarsanız Gumball'un ayarları açılır ve buradan Gumball'un çalışma düzlemine mi, dünyaya mı, e, objeye mi hizalı olacağını seçersiniz. Mesela Align to World dersem görüyorsunuz objenin dönmüş olmuş olmasına rağmen e, akslarımız dünyanın yönlerini ifade eder. Ve ben buradan gelip şöyle oynayabilirim. Sonra bakın biraz daha çeviriyorum. Bunu tekrar yapmanız gerekiyor çünkü her seferinde bozulur. Bakın tekrar Align to World dedim. Düzeldi. Şöyle yaptım. Biraz kalınlığımız fazlaymış. Kalınlığımızı azalttım. Kalınlığı azaltırken de dünyanın yönünde değil çaprazlaştığını görüyorsunuz. Yuvarlağımızı tıklıyoruz. Objenin yönünde görüyor musunuz? Akslar obje yönüne geldi. Şöyle kalınlığımızı azaltıyorum.
Sonra birazcık daha aşağı çekiyorum objemi. Görüyorsunuz referanstakine benzer bir görüntü elde ettik. Zaten çok aşırı detaylı uğraşmamıza da gerek yok açıkçası. Burada Gumball'un aksiyonlarını bu beyaz yuvarlak tuşa basarak objeye özel, dünyaya özel, C-plane'e özel, C-plane'i daha sonra açıklıyor olacağım. C-plane aslında bizim bakışlarımızdaki grid ile eş çalışıyor şu anda ama özelleştirilebilen bir sistemdir. Ben bunu mesela bakın C-plane yapınca tekrardan dünya haline geliyor. Standart ayar C-plane'dir bu arada. Ee, Gumball'un buradan bu ayarlarıyla aks yönlerini değiştirebildiğimizi, bakın obje yönü olduğunda objenin eğikliğine uygun hale geldiğini unutmayacağız. Evet, şu anda ana görüntüyü oluşturduk. Diğer parçalarımızı da bir sonraki dersimizde devam ediyor olacağız.